Merhaba değerli insanlar. Yine birlikteyiz. Bu sefer konumuz İslam dininde en büyük günahlardan sayılan birini gündeme getireceğiz. Zina. Biliyorsunuz bu peygamberin hanımı Hazreti Ayşe de zina ile suçlanmıştı ve hatta peygamber onu zina ettiğini düşünerek babası evine gönderdi. 30-40 gün orada kaldı. Daha sonra geldi işte gözün aydın Ayşe, Allah'tan ayetler geldi, senin suçsuz olduğun ispatlandı diye Ayşe'yi geri aldı. Ayşe zina ile suçlandı ve gelen ayetlere baktığımızda Ayşe için belirleyici olan şey dedi ki, hani o zina isnadında bulunanlar 4 şahit getirmesi gerekmiyor muydu? Ayet öyle diyor. Bu nerede geçer? O da Nisa suresinin 15. ayetinde geçer ve der ki orada kadınlarınıza zina isnadında bulunduğunuz zaman onlar hakkında 4 tane şahit getirin der. Eğer şahit getiremezseniz işte onlara da ceza var 80 sopa. İslamcılarla tartışırken din neyi emrediyor? Kötülük emretmez derler. Zinayı yasaklıyor, faizi yasaklıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor derler. Yani zinayı yasaklıyor. Nasıl yasaklıyor diye sorduğumuz zaman İsra suresinin 32. ayetini pat diye hemen piyasaya çıkardılar. Orada ne diyor? Zinaya yaklaşmayın. Gerçekten o çirkin ve hayasız bir kötü bir yoldur diyor. Diyor mu bunu? Diyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Şimdi benim dediğim bir şey var. Ben diyorum ki Kuran hiçbir konuda sabit bir fikri yoktur. Bütün konuları ikircikli bırakmıştır, çelişkiye bırakmıştır. Ve bir dediği surenin birinde söylediğini başka bir surelerde inkar etmiştir. Ortaya koyduğumuz şey de budur. Şimdi İsra suresi 32. ayetinde zina etmeyindir. Fakat belirsiz. Nedir? Zina nedir? Zina nedir? Önce tanımını yapalım, değil mi? Yani neyin yasak, neyin yasak olmadığını anlamamız için tanımlamamız lazım. Zina nedir? Bekarları saymıyoruz. Şimdi onları bir tarafa kenara bıraktık. Evliler üzerinden hareket ediyoruz. Zina Bu genel anlamda bir tanımdır, evrensel bir tanımdır ve bütün dünyanın topluluklarında zina suç sayılmıştır ve boşanma nedenlerinden en belirgin bir tanesidir. Evet, zina evli çiftlerden herhangi birinin üçüncü bir şahısla cinsel ilişkiye girmesine zina denir. Medeni ülkelerde eşlerden bir tanesi bunu yaptığı zaman mahkemede hemen boşanır. İster erkek olsun bu, kadın olsun fark etmez. İsra 32. İsra 32. Zinaya yanaşmayın. Bak zinayı tanımladık şimdi. Ne dedik? Evli olanlardan herhangi birinin üçüncü şahısla cinsel ilişkiye geçmesi. Burada bir tanımlama daha yapmamız gerekiyor. O nedir? O da evlilik. Evlilik nedir? Evlilik iki insanın, karşı cins iki insanın beraber yaşamak için yaptıkları sözleşmedir. Evlilik de budur. Yani iki insan, bir dişi, bir erkek. İşte bu iki insandan bir tanesi üçüncü şahısla cinsel ilişki kurduğu zaman zina sayılıyor. Genel anlamda. Dünyada bu böyledir. Peki zinaya yanaşmayın diyen İsra suresi 32 hangi zinayı demek istiyor? Şimdi geçen Almanya'da iki tane aile basına konu oldu. Bunlardan bir tanesi iki evli, bir tanesi dört evli. Dört kadın evli. Bir tanesinin 32 çocuğu var, bir tanesinin 6 çocuğu var. Ve orada basına konuldu. Bunlara denildi ki Almanya'da böyle bir yasa yok. Almanya'da böyle bir ahlak yok. 3 kadın, 4 kadınla bir arada yaşayamazsın denildi. Şimdi İsra suresi 32. ayeti Kuran zinayı yasaklamıştır diyenlere soruyorum. Bu adam, bu Suriyeli adam ikinci karıyla zina mı yapıyor yoksa evli mi? Hı? Üçüncü, dördüncü karıyla zina mı yapıyor yoksa evli mi? Evli ise o zaman Kur'an'ın evlilik anlayışı başkadır. Demek ki modern dünyadaki tanıma Kur'an'ın tanımı uymuyor.
Uymuyor. Kuran evliliği o şekilde algılamıyor. İki insanın bir arada yaşaması olarak anlamıyor. Ne anlıyor? Erkeğin alabildiği kadınları anlıyor. Erkek evlenir. Bir kişiyle de evlenir, iki kişiyle de evlenir, üç kişiyle de evlenir, dört kişiyle de evlenebilir. Sayısız cariyesi olabilir. Hatta parasını verer gider geçici nikahlayabilir. Geçici olarak cinsel ilişkiye girebilir. Kuran bunu diyor. Ne diyor? Nisa suresi 24. Ücretlerini verdiğiniz zaman diyor ortada bir bahis yok. Yeter ki ücretlerini verin. Belirli bir müddet diyor beraber olabilirsiniz. İşte Şia ülkelerindeki bu muta nikahı dediğimiz olay bu. Adam gidiyor geçici olarak 2 aylığına 3 aylığına kadını nikahlıyor ya. Ve bu zina sayılmıyor. Buna zina demiyor Kuran. Adam evli olsun bekar olsun fark etmez. Yeter ki ücretini versin. Zaten mihir diyor ya ücret. Ücret olayı bitiriyor zaten ya. Kadın bir eşyadır, ücretini ver al. Hani Müslümanlar bunu göya bizi aptal zannediyorlar ya, kadını koruma amaçlı. Ya gidin oradan. Kadın koruma amaçlı ücretle olmaz. Ücret verilen şey, değeri olan bir şey maldır, mal. Bir şeyin bir değeri varsa o maldır. İnsanın değeri olmaz. Para ile değeri ölçülür mü insanın ya? Mülkle, değerle insanın değeri ölçülür mü? 10 bin lira ver bir kadına. 10 bin liralık kadın. Ha biraz şatafatlı bilmem neyse ona 30 bin ver. Kur'an'ın ahlakı, zihniyeti bu. Şimdi ben şeriat ülkesinde yaşıyorum. Evliyim. Gittim bir ev aldım. İçine de bir kadın attım. Beraber oluyorum. Kim diyecek bana zina ediyor bu adam diye? Diyebilir mi? Hangi Müslüman bana zina ediyor diyebilecek? Ben nikahladım o kadını. İşte Suriyeli de o nikahladım dediği kadını almış Avrupa'ya getirmiş. Şimdi Müslüman ona zina ediyorsun diyebilir mi ya? Hatta bir adam düşünün, bir tane ev var, 10 tane odası var. 3 tane kadını alır oraya koyar. Diyebilir misiniz ki o adam zina ediyor? Nikahladım diyor, ikinci karım, üçüncü karım. Yani 32. ayet boş. İsra suresi 32. ayeti boş. Zinaya yaklaşmayın. Hangi zinaya yaklaşmayalım? Birinci karı zina değil, ikinci karı zina değil, üçüncü karı zina değil, dördüncü karı zina değil, cariyeler zina değil, parasını verdiğimiz kadınlar zina değil. Hangi zinaya yanaşmayalım? Var mı yanıtı? Bunun cevabını verebiliyor musunuz?
Veremezsiniz. Kadının zinası nasıl? Kadınlar hakkında diyor zina isnat edildiği zaman 4 tane şahit getirin diyor. 4 tane şahit. Hepsi de görecek bunu. Ya bunu nereden bulacağız biz 4 şahini? Adam geldi diyelim ki evinde yakaladı adamı. Karısıyla beraber. Adam kaçtı gitti. Ve gitti şeye, mahkemeye. Şeriatla yönetiliyoruz. Yani Müslüman ülkedeyiz. Kuran hükümlerine göre de yönetiliyoruz. Ne yapacağım ben şimdi? Bu kadını boşayamayacağım. Gittik oraya yemin ediyor. Kadına yemin et diyecek. Kadın yemin edecek. 5 sefer yemin ettiği zaman diyor tamam diyor. İş bitmiştir. E ne olacak? Kadının da zina sayılabilmesi için yaptığı ilişki 4 kişi tarafından görülmesi gerekir. Ya zinanın 4 şahidi olur mu? Bu kadar mantıksız, bu kadar akılsız bir şey olabilir mi ya? Böyle bir hüküm olabilir mi ya? Zinanın 4 şahidi olur mu? Bu ancak, o 4 şahit ancak grup sekslerde olur. Kulüpler var. Bir Müslümanın kadını gidecek o kulübe, orada toplu seks yaparken yakalanacak, ondan sonra zina sayılacak o kadınınki. Başka türlü zina sayılmaz. Oysa zina nedir? Zina iki kişi arasında olan şeydir ya. Gizlidir ve iki kişi arasında olan şeydir. Evliler arasında gizli. 4 kişi çağırır da zina yapar mı? Veya başkasının isterse bir kişi olsun. Gördüğü yerde zina yapar mı? Demek ki ne oluyor? İsra suresi 32. ayet boş. Konuşmayın öyle. İslam işte ahlakı getirmiştir, zinayı yasaklamıştır diye. Yalan. Yasak. Ne yasak? Hangi zina yasak? Hangi zina yasak? Söyle. Adamın birinci zinası yasak değil. İkinci zinası yasak değil. Üçüncü zinası, dördüncü zinası yasak değil. Fakat medeni toplumda bu nedir? Bir evli bir kişi bir başkasına gittiği zaman zinadır kardeşim bu. Yok diyor adam, ben nikahladım. Buyur hadi ispat et. Olmuyor. Demek ki İsra suresi 32. ayet boş, hükümsüz. Hükümsüz. Ve şunu da söyleyeyim, Müslümanlar sazdan bardan hiç çıkmazlar, kerhanelerden şuradan buradan. İyi tanıyorum. Hiç çıkmazlar. Ondan sonra gider evinde karısıyla ilişki kurar. Zinayı yapar. Gider karısıyla da aynı şeyi, ilişkiyi devam ettirir. Halbuki bak ne diyor Nur suresinin 3. ayetinde? Zina eden adam ancak zina eden kadınla beraber olur diyor. Sen o karıyla durma hakkına sahip değilsin artık işte. Sen zinayı yaptın, gittin saza bara, bir de o karıyla kalıyorsun. Eğer para, ben hani diyoruz ya, parasını verdiğin zaman zina, zina değil Kur'an'a göre. Ha yok, zinadır diyorsan o zaman karınla kalamazsın.
O karıyla sen kalamazsın. Her gün zina işliyorsun o karıyla. Hiçbir yere kıpırdamıyorsun, kıpırdayamıyorsun bak. Bunu dediğim zaman zina eden erkek, zina eden kadınla ilişkiye girer, kadınla ilişkiye giremezsin dediğim zaman diyorsun ki bak parasını verdim, mihirini verdim, zina değil diyorsun. İsra suresi 32. ayeti zinaya yaklaşmayın diyor, yalan söylüyor. Parayı ver yap diyor zina. İkinci karıyı al yap, üçüncü karıyı al yap, dördüncü karıyı al yap diyor. Nerede diyor? Ayetlerde diyor. Eğer kadına zina isnadında bulunursan, dörtte şahidi getiremezsen 80 değneği yedin işte orada. Ki kaldı ki burada da belirsizlik var. Yine Nur suresinde ne diyor orada? İkinci ayette zina eden diyor kadın ve erkeğe yüzer sopa vur. Yüzer sopa vur. Bu da belirsiz. Hangi sopayla vuracağız? Ve üstelik diyor ki yüzer sopa vurun. Halk da oraya biriksin, müminler oraya gelsinler. Sopayı vuran diyor din hakkı için, Allah için sopayı acımadan vursun. Ne demek acımadan vurmak? Son surat vurmak demek. Kuvvetlice vurmak demek. Sen zaten 100 sopayı o adama hangi sopayla vuracağımızı bilmiyoruz. Demir çubukla mı vuracağız? 10 numaralı sopa mı? 8 numaralı sopa. Hangi sopayla vuracak? Kızılcık sopası mı? Belirsiz. Diyelim ki haydi bayağı bir sopa. Mertek diyelim böyle kazma sapı gibi. Adama 100 tane vurduğu zaman zaten ölür. Bir nevi recimdir yani. Kur'an'da her şey belirsiz. O da belirsiz. Hangi sopayı vuracağımız belirsiz. 100 sopa vur. Böyle bir ceza olur mu ya? Sopa nedir? Sopanın biçimi nedir? Tipi nedir? Kalınlığı nedir? Ağırlığı nedir? Çapı nedir? Ha şimdi bazıları diyecek ki işte bu İslam dünyasında uygulanmıştır. Yok 100'e kadar kaldıracaksın elini, yok cilde vuracaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın falan filan. Kur'ancılar onu diyemezler. Kuran bize yeter diyenler onu diyemeyecekler çünkü hadislere inanmıyorlar. İki arada bir deredesiniz. Sorularımızı biz soruyoruz. Adam gibi çıkıyoruz, soruyoruz. Diyoruz ki arkadaş bak, İsra suresi 32. ayette her ne kadar zinaya yanaşmayın dese de İslam'da zina ve fuhuş serbesttir. Fuhuş serbesttir. Onu daha önceki videomuzda açıklamıştım. Nur suresi 33. ayetinde. Onunla ilgili video var. Orada da ne diyor?
Dünya nimetlerinin geçici menfaatlerini elde etmek için cariyelerinizden iffetli olanları fuhuşa zorlamayın. Eğer zorlarsanız diyor, zorlananları Allah affeder. Zorlayanları onu karışmıyor. Yani aradaki pezevenge karışmıyor. Demiyor ki o cariyelere fuhuş yaptıranları asarım, keserim, yakarım, derisini yüzerim demiyor. Ama ayetlerimize inanmayanların derisini yakacağım. O deriyi bir daha giydireceğim, bir daha yakacağım diyor. Azap edeceğim sonsuza kadar diyor. Niye? Ayetime inanmadı diye. Ama orada adam senin en büyük günah dediğin şeyi günah işliyor. Ona ne yapıyorsun? Fuhuş yapıyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Cezası yok. Fuhuşun cezası yok ya. Zina. Belirsiz. Zina nedir? Tanımı yok. Erkeğin her yaptığı şey zina sayılmıyor zaten. Hangisi zina sayılıyor? Evli adam gidiyor bir başka kadınla ilişki kuruyor. Ben diyor nikahladım. Hadi. Zina değil ki, nikah ettim diyor adam. Buyur. Ondan sözleşme yaptım diyor. Parasını verdim, sözleşme yaptım. Ücretini verdim. Ücret. Nisa suresi 24. ayetinde der ki ücretini ver, belirli bir süre sizin anlaşmanızda sorun yok. Muta nikah. Ondan sonra da bizim karşımıza çıktığımız zaman İsra suresi 32. ayeti var. Din sana ne diyor? Kötülük mü emrediyor? Zina etme diyor, fuhuş yapma diyor. Faiz yeme diyor, adam öldürme diyor. Hepsi yalan. Hepsini yapın diyor. Kur'an'ın karakteri bu. Zinaya yaklaşmayın. Tamam. Arkası bok. Belirsiz. Belirsiz. Her konuda aynı. Adam öldürmeyin. Ama aması var. Allah'ın haram kıldı. Öldürülmesini haram kıldı. Onlar var. Onlar öldürülebilir. O zaman hani adam öldürmeyin? İnsan öldürmeyin. Hangi insan olursa olsun, ne olursa olsun insan öldürmeyin diye bir ayet var mı ya? Erkek olsun, kadın olsun bir üçüncü şahısla cinsel ilişkiye giren adam zina etmiştir diye öyle bir ayet var mı? Bu haramdır diye ayet var mı? Zinaya yaklaşma. Hangi zinaya yaklaşmayacağız? Birinci, ikinci kadın helal, üçüncü kadın helal, dördüncü kadın helal. Parasını verdiklerimiz helal. Cariyeler sonsuz helal. Zina haram. Allah Allah. Allah Allah. Zina haram. Yok ya. Başka bir anlam var orada. Hangi zina?
Hangi zina? İlahiyatçılar. Bunun yanıtını üst seviyedeki ilahiyatçılardan bekliyorum. Var mı yüreğiniz? Çıkın. Bu İsra 32. ayeti açıklayın arkadaş. Hangi zina yasak? Başka ayette, başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dinleyiciler. Görüşmek üzere.